Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizinle birlikte Op Art çalışması yapacağız. Peki Op Art nedir? Op Art, optik resim olarak da bilinen 1960'ların bir resim akımıdır. Renk, çizgi gibi öğeler göz yanılsamaları yaratmak için kullanılır ve eserler genellikle soyuttur ve pek çok durumda da siyah beyazdır. Aslında biz bu çalışmayı, Op Art çalışmasını daha önceki videolarımızda yapmıştık. Aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu çalışmamızı nasıl yapacağız? Öncelikle malzemelerimizi belirleyelim. Bir tane A4 kağıdına ihtiyacımız var. Cetvel kullanacağız, kurşun kalem ve siyah beyaz yapacağım için keçeli kalem kullanacağım. Siyah renkte. Kağıdımın öncelikle orta noktasını bulmam gerekiyor. Bunun için cetvelimi kullanarak bir köşeden bir köşeye çizgi çizeceğim. Şimdi diğer köşeleri birleştireceğim. Kağıdımın orta noktasını buldum. Şimdi diklemesine orta noktayı da şöyle belirginleştirdikten sonra diklemesine bir çizgi çiziyorum. Daha sonra yatay, yine orta noktadan geçecek şekilde yatay bir çizgi çiziyorum. Daha sonra şu iki çizginin tam orta noktasını alalım bakalım. Şöyle aşağı yukarı 15 santimetre, o zaman 7,5 santimetre olacak. Şuradan bir 7,5 santimetre belirledim. Aynı şekilde buradan da belirleyeyim. Bu çizgiler benim için önemli. Bu çizgiyi baz alarak yine orta noktadan geçecek şekilde bir çizgi çizeceğim. Aynı şekilde isterseniz burada da orta noktayı bulabilirsiniz ama ben burada bulduğum için orta noktadan geçirerek tam ortayı bulmuş oluyorum. Aynı şeyi burası için de yapalım. Tam ortadan geçecek işaretlediğim çizgiyi baz alıyorum. Şöyle tam ortadan geçmesi çok önemli. Biraz kaydı gibi. Bir daha çizelim. Olmadı bu.
Evet, şimdi daha iyi oldu. Yanlış çizdiğim yeri siliyorum. Ortadan geçmesi çok önemli. Eğer tam ortadan geçmezse bir sonraki çizeceğim çizgiler eşit olmayacaktır. O yüzden ortadan geçirmeye dikkat ediyoruz. Şimdi aynı şeyi burası için yapalım. Şu çizgiyle şu çizginin orta noktasını bulacağım. 10,5 olarak ayarlamışım. Aşağı yukarı 5,25, 5, 5,5 burası. 5,5 ile 5 santimetre arasında bir çizgi çiziyorum. Bu da orta noktadan geçecek şekilde. Bakın bir köşeden bir köşeye çizgimi birleştireceğim. Orta noktamız şurasıydı. Kontrol edelim. Evet, tam ortadan geçiyor. Buraya da yapalım. Bir taraftan orta noktayı belirlediğim için buradan belirlememe gerek yok. Yine 10,5 santimetre, ben 5,25 düşünürsem 5 santimetre ile 5,5 arasında bir çizgi çiziyorum. Artık burası göz kararı oldu. Yine bu çizgiden başlayacağım. Orta noktayı baz alacağım ve burayı birleştireceğim. Önce cetvelimi ayarlayayım. Ayarladıktan sonra çizgimi çizebilirim. Evet, çizme işlemim hazır. Şimdi yapacağım aşama da şu. Kağıdın bana bakan kısmında şu köşelerden geçirdiğim çizgiler benim için önemli. Şöyle biraz belirginleştirelim şu köşelerden geçirdiğim çizgileri. Şimdi bu iki çizgi arasına yatay çizgiler çizeceğim. Öncelikle şöyle bakın, orta noktadan belli bir uzaklıkta çiziyorum. Yani bu kadar genişlikte çizmeme gerek yok. Şöyle göz kararı bir çizgi çizeceğim. Hangi çizgiler arasını çizeceğimi belirlemiştim. Şu iki köşeden geçen çizgiler arasını çizeceğim. Onu biraz belirginleştirdim. Şimdi yine cetvelimi buraya koymuştum, çizmiştim. Şimdi cetvelimi biraz daha aşağı indiriyorum. Bakın bu aralık bu aralıktan biraz daha dar oldu. Bunu biraz daha geniş yapacağım. Giderek aralığımı genişleteceğim. Şöyle göstereyim size. Çizdim. Giderek aralığımı genişletiyorum. Bunu göz kararı yapıyorum tamamen. Yine bakın Aralığımı genişlettim. Şurayı silelim. Şimdi ne oldu? Şu çizgileri görmezsem şöyle kenarlardan ortaya doğru giden bir yol var. Tren yolu diyebiliriz buna ya da oda diyebiliriz. Buradan baktığımızda ben burada olursam geniş açıyla görüyorum ve giderek gördüğüm açı daralmış oluyor. Daraldığı için de daralma noktasında ne oluyor? Aslında buraları normalde eşit birbirine ama burada göz yanılsaması olduğu için eşit olmasına rağmen uzaktaki olan kareleri ya da şu şekilleri ben biraz daha küçük görüyorum. Şimdi çizgilerimi çizdim. Yatay çizgilerimi gördüğünüz gibi. Ne yapmıştık? Şu orta noktadan yatay çizgilerimi çizerken dardan genişe doğru çizmiştim. Bunu tamamen göz kararı yapmıştım. Herhangi bir cetvel yardımıyla uzunluk belirleyerek yapmadım. Şimdi cetvelimi dikleştireceğim. Bu sefer bu çizdiğim çizgileri dikey çizgi çizeceğim. Ama dikey çizgilerimi de yine şu orta noktadan geçen ve köşeye gelen çizgiye kadar çizeceğim. Bunu biraz belirginleştirelim. Şimdi bu çizginin başladığı yerden dikey çizgiler çiziyorum. Şu şekilde. Yine ikinci çizgi. Bakın en son geldiğim ortadan geçen ve köşeyi birleştiren çizgiye kadar getiriyorum. Buraya geçmeyeceğim. Yine çizgimi birleştirdim. Şimdi ne oluştu? Burası sanki bir oda ve ben odanın bu ucundayım. İleriye doğru baktığımda oda giderek küçülecek. Aynı şeyi bu tarafa da yaptığımda daha iyi göreceksiniz. Yine köşeyi birleştiren çizgi, orta noktadan geçen çizgiyi belirginleştireyim. Çünkü bu çizgiye kadar çizeceğim. Köşeden geçen çizgilerimi yine bakın altta çizdiğim yatay çizgilerin hizasından çiziyorum. Şu şekilde bakın.
Evet. Şimdi kağıdımızı ters çevirelim. Aynı işlemi buraya da yapacağız. Ne yapacağız? Artık bu çizgileri birleştirmek kaldı. Dikdörtgenler oluşturduk. Şimdi çizme işlemlerimiz tamamlandı. Gelelim keçeli kalemle boyama işlemine. Şimdi boyama işlemi çok önemli. Burası bir oda. Odanın içerisini siyah beyaz yapacağım. Siyah beyaz karolardan oluşacak. Boyama işlemimizi de şu şekilde yapacağız çocuklar. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Örneğin şu köşedeki karelerden başlayalım. Burayı bir çizeyim ben. Hatta bu çizgileri birleştirebiliriz. Birleştirirsek daha güzel olur. Önce birleştirme işlemimizi yapalım. Ondan sonra boyama işlemimizi yapabiliriz. Çizgilerin üzerinden siyah boya ile gittim. Şimdi boyama aşamasına geçebiliriz. Şu köşeden başlamak istiyorum. Şöyle öncelikle kenarlarını bir boyayalım.
Öncelikle şu köşeden başladım. Bir tane siyah boyayacağım, bir tane beyaz bırakacağım, boyamayacağım. Bir tane siyah boyayacağım, bir tane beyaz bırakacağım. Şimdi boyayacağım yerleri işaretleyeyim. Boyayacağım kutuların içerisini işaretleyeyim. Bunu boyadım, boş bıraktım. Bu kutunun içerisini boyayacağım. Siyahla işaretledim. Boş bıraktım. Çeviriyorum. Bu kutunun içerisini boyayacağım. Şöyle çizgimizi de çizelim. Boş bıraktım. Bunun içerisini boyayacağım. Boş bıraktım. Çevirdim. Bunun içerisini boyayacağım. Boş bıraktım. Bunun içerisini boyuyorum. Boş bıraktım. Bunun içerisini boyayacağım. Yine boş bıraktım. Bunun içerisini boyayacağım. Şimdi nokta koyduğum yerlerin içini boyuyorum.
Dıştaki yerleri boyamayı bitirdim. Şimdi bir içe geçiyoruz. Ne yapmıştık? Bu köşeden başlamıştık. Şimdi burayı boyadım. O zaman burasını beyaz bırakıyorum. Beyaz olan yerin üstündeki yeri siyah boyayacağım. Boyamak istediğim yerleri, boyayacağım yerleri yine içine siyah nokta koyayım. Boyayacağımı belirginleştireyim. Yine aynı şekilde bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz diye şöyle gideceğim. İşaretliyorum boyayacağım yerleri. Burayı beyaz bıraktım. Burayı siyah boyayacağım. Beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah. Şimdi boyuyorum.
Ve geldik son kısma. Yine boyayacağım yerleri işaretleyeyim. Böylece boyamak daha kolay olacaktır. Ve şurada da yine işaretlememi yapayım. Buraya nokta koydum. Hatta buraları da boyayalım direkt. Sevgili çocuklar, çalışmamızı bitirdik. Bu çalışmanın adı Op Art'tı. Çizgiler kullanarak 3 boyutlu bir çalışma oluşturduk ve bunu siyah ve beyaz şeklinde yaptık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.